Orduspor'la oynadığımız karşılaşmada maalesef 2 puan kaybettik ve ikili avarajda şu an, daha doğrusu üçlü avarajda ikinci duruma düştük. Avantajı Derince'ye kaptırdık. Ama 4 maç var. Her hafta biri takılıyor. Bizim hedefimiz bundan sonra mümkün olsa takılmadan gitmek. Ordu maçı gerçekten bizim için özellikle ilk yarısı gayet iyi geçti. Maçı ilk yarıda koparabilirdik ama sonucu alamadık. Aksi gibi bir talihsiz gol yedik ama telafi ettik. İkinci yarıda Orduspor da dirençli oynadı. Oyun gitti geldi ama sonuçta evet bir yerde takılma hakkımız vardı. Belki inşallah bunu orada kullanmış olalım. Maç sonrası tabii sakatlıklar var, ufak tefek hasarlarımız var ama sanıyorum Batuhan, Buğra'nın cezalı olması dışında diğerlerini toparlayabileceğiz. Çok zor bir maç bizi bekliyor çünkü Gümüşhane düşme hattının üstünde, içinde ve mutlak kazanması gerekiyor. Agresif oynayan bir takım, belki takım kalitesi çok iyi değil ama rakiplerine özellikle Son, Kırıkkale, İçel gibi köklü takımlardan puan aldı. Bizden de mutlaka puan almak isteyecektir. Biz de bu maçı kazanarak önümüzü daha iyi görmek istiyoruz. Evet, dışarıda 15 maç oynadık. 10'unu kazandık. Dışarıda özellikle kontratağa çok yatkın bir takımımız var. O yüzden dış sahada çok etkili oynuyoruz. İç sahada da tam tersi, rakipler kapalı oynadığı için açmakta zorlanıyoruz. Özellikle son maça kadar da zeminimizi de buna müsaade etmedi. Çabuk pas yapamadık, hızlı gidemedik. Ama kapalı savunmalar her yerde şanslı. Gol atmak zorlaşıyor. Buradaki sıkıntımız da bu.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.